Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Musab. Bugün sizlere Scratch'te arkadaşlar ses sekmesini tanıtacağım. Ses sekmesini çok karıştırdığınızı ve oradaki şeyleri bilmediğinizi biliyorum. Onu size tanıtacağım arkadaşlar. Beraber deneyeceğiz ve nasıl olacağını konuşacağız. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar hemen ses sekmesine gelelim. Seste miyav sesi bitene kadar çal var. Mesela arkadaşlar bunu alabiliriz. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Diğerlerini ilerleyen zamanlarda bakalım. Yani bu videoda bakacağız ama gene birazdan. Arkadaşlar bu kuklamız kedi olduğu için miyav sesi var. Eğer köpek olsaydı hav sesini başlat derdi. Yani ona göre Scratch ayarlıyor. Tıklandığında bir alalım hepsini bir deneyelim. Sizlere anlatayım. Mesela arkadaşlar şimdi diyelim miyav sesi bitene kadar çal. Bir ses de kaydedebilirim ben. Mesela kaydediyorum. Şu anda basıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi kaydediyor. Kaydı durdur dedim. Kaydet diyorum. Şimdi bu miyavdan bunu yapalım. Tıkladım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladığımda yeşil bayrağı kaydettiğim sesi çalıyor arkadaşlar. Sesini bitene kadar çal diyor. Bu böyle bir içerik kaydedebilirsiniz tabi. Şimdi gelin tüm sesleri durdur. Mesela miyav sesini başlat. Şuradan gelelim. Bir saniye bekle. Tüm sesleri durdur. Bakın bir saniye bekledikten sonra nasıl durdurdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir saniye sonra hemen tüm sesleri durdur kodunu verdiğimiz için sesleri durdurdu. Hemen şunları da atalım. Miyav sesini başlat. Miyav sesi uzun bir ses olmadığı için miyav sesi bitene kadar bu sesi başlatıyor arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi. Tabi başka bir sesi de başlatabilirsiniz. Kendi kaydettiğiniz sesi de başlatabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sese tekrardan geliyorum. Ses perdesini etkisini 10 değiştir. Ses perdesi etkisini 100 yap. Bütün ses etkilerini temizle var. Ses düzeyini, bunlara da geleceğiz. Şimdi ses perdesi etkisini 10 değiştire gelelim. Şunu sağa sola kaydır diyelim. Ses perdesi koymadığımız için olmadı arkadaşlar.
Yani bir ses perdesi koymamız gerekiyor. Bunu da ses perdesi koyunca yapmanız gerekiyor. Bu da 100 yap diyelim mesela. Gene olmadı. Neden? Ses perdesi yok arkadaşlar. Ses perdesi eklemeyi ilerleyen zamanlarda gösteririm. Ses etkilerini temizle. Miyav sesi çalarken mesela diyelim bu sesi başlat. Miyavı başlatsın. Sonra gelelim. Buradan bir saniye beklesin biraz. Sonra gelsin ses efektlerini temizlesin. Tık. Efektleri temizliyor arkadaşlar. Bu efektler sesi de temizler, efekti de temizler. Yani ses perdesine efekt veriyorsunuz buradan. Sesinize. Bunu temizliyor. Ama şey de temizleyebilir. Onu da söyleyeyim. Ses düzeyini ama tüm sesleri duydur. Daha çok işinize yarar arkadaşlar. Ses düzeyini 10 değiştir. Ses düzeyini 10 yap ve ses düzeyi. Bunları konuşalım. Hemen bir tıklandığını alalım. Arkadaşlar ses düzeyini -10 değiştir diyelim. Ama önceden biraz kod yazmamız gerekiyor. Size bunu bir göstereyim. Sesini başlat. Miyav sesini. Şimdi ses düzeyini -10 değiştir. Her bastıkça arkadaşlar ses düzeyini tekrar tekrar azaltıyor. Mesela artıralım bunu. 10 diyelim sadece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da bu işe yarıyor yani. Ses düzeyini %100 yap. Mesela ses düzeyini kaç yapabilir? Şimdi çok ses olmasın diye fazla yapmayacağım. 110 yap diyelim. Tıkladım, ses düzeyini yapar. Ama neden yapmıyor? Sese gelip bir sesi bitene kadar çal diyelim. Miyav ses düzeyini %10 yap. Bakın şunu 110 değil de ben bunu burada 300 yaparsam ne olacak? Düzeyini 300 yapıyor arkadaşlar yüzde. Miyav sesini başlattı, bu işe yarıyor. Ve ses düzeyine gelelim.
Hemen bir operatörden elime geleni seçiyorum. Eşittir geldi. Ses düzeyini. Bakın. Bu ses düzeyini eşitleyebilir. Küçük, büyük, artı, eksi. Buradan şey var gördüğünüz gibi. Burada modunu yapabilirsiniz. Mutlak değer var. Burada bir sürü değer var. Bunlar arkadaşlar zor değerler. Ses düzeyini buradan eşitleyip değiştirebilirsiniz işte dediğim gibi. Bunu da buralara koyuluyor sadece. Bakın. Şuraya koyulabilir mesela. Tabii yok. Sadece işte arkadaşlar mesela böyle gördüğünüz ses düzeyi MASF oldu. Yani bu biraz mantıksız oluyor. Ancak operatörlerde birazcık güzel kullanabilirsiniz bunları. Bunu da bitirelim. Arkadaşlar bugün sizlere ses düzeyini anlattım. Yani ses kısmını, ses sekmesini diyelim. Nasıl çalışacağını, yani hangi kodlar var, ne işe yarar. Bunları sizinle konuştuk ve size anlattım arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.